Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Mesajın Var programıyla karşınızdayız. Bugün içerisinde bulunduğumuz Ramazan-ı Şerif'in kendisinden bahsedeceğiz. Heyecanlıyız, mutluyuz ve bir o kadar da sekineti içerisinde yaşıyoruz Ramazan-ı Şerif'e varmış olmanın. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan-ı Şerif'e varmak için dua etti. Ve Kur'an-ı Kerim Ramazan ayını tarif etti bizlere. Onu en güzel şekilde iliklerimize kadar yaşayabilmek için. Şimdi gelin Ramazan-ı Şerif neden bizler için çok özel? Birazcık bundan bahsedelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki: Allahümme barik lena fi Recebe ve Şa'ban ve bellighna Ramazan. Allah'ım Recep'i ve Şaban'ı bizlere mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır. Şimdi çok iyi biliyorum ki bazılarınız bu hadisi şerifi okurken hemen anımsadınız, hatırladınız. Aa evet, ben bu hadis-i şerifi ezberlemiştim. Aa evet, ben bunu duymuştum diye. Dikkat edin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın içerisinde bulunmak için dua ettiği bir ay içerisindeyiz. Allah'a hamd ediyor, şükrediyoruz. Ve bugün sizlere birçok mesaj aktaracağız. Programımızın başlığı da bu değil mi zaten? Mesajımız var, mesajın var. Rabbim Celle Celaluhu anladıklarımızı yaşayabilmeyi, yaşadıklarımızı da ihlas ile yoğurabilmeyi nasip eylesin. Kur'an-ı Kerim'in dokunduğu her şey özelleşiyor. Ne demek istiyorum? Allah Celle Celaluhu Bakara suresinde Ramazan'ın tarifini yapıyor. Dikkat edin. Kur'an-ı Kerim ki kıyamete kadar gerçekleşecek olan olayları haber verircesine bizleri uyarır ve aynı zamanda kıyamete kadar da süre gelecek bir okumadan bahsederiz. Ve inanın 1400 yıl öncesinden beridir Kur'an-ı Kerim'in tarifini yapan Kur'an kıyamete kadar da Ramazan'ı varlığın her sahnesine aktaracak. Şimdi gelin bu güzelliği birlikte dinleyelim Kur'an-ı Kerim'den. Estaizu billah. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân.
Ramazan ayı o aydır ki içerisinde Kur'an indirilmiştir. Ve o Kur'an ki insanlığa hidayet, hidayetin açıklayıcısı ve hak ile batılı birbirinden ayıran kitap. Cümlemizin başı şuydu. Kur'an değdiği, içerisinde bulunduğu her şeyi özelleştirir ve kutsar. Ne demek istediğimi aslında bu ayet-i kerime ile çok daha iyi anlıyoruz. İçerisinde Kur'an-ı Kerim indirildiğinden dolayı Rabbimiz Ramazan-ı Şerif'i bizlere tarif ediyor. Ve dahi ekleyerek dikkat edin ey müminler! İçerisinde Kur'an'ın indiği bu ay ve o Kur'an-ı Kerim insanlığa hidayettir. İnsanlığı karanlıklardan bir olan aydınlığa çıkarmak için gönderdiğimiz Kur'an işte bu ay içerisinde inmiştir. İşte biz bu yüzden Ramazan-ı Şerif ile beraber onun bize hediye ettiği birçok şeye sahip oluyoruz. Nedir onlar? İşte teravih namazları. Ardından o iftar sevincimiz, hepimizin dakikasıyla bildiğimiz ezan vakitleri. Ardından sahurun bereketi, gece uykumuzu bölerek Ramazan-ı Şerif'e hazır olduğumuzu gösterdiğimiz o an. Ardından mukabeleler. İşte Kur'an-ı Kerim'in indiği bu ay içerisinde Allah Celle Celaluhu bizlere mukabeleyi aslında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşamıyla örnek gösteriyor. Kur'an hepimizin bir su gibi, bir ekmek gibi ihtiyacı olan kitap. Bu ay içerisinde indi özel. Şimdi bu özelliği biraz daha derine yayıyoruz. Lütfen dikkatle dinleyelim. Ramazan-ı Şerif kıymetli dedik. İçerisinde öyle bir gece var ki Kur'an'ın tarifiyle hayrun min elfi şehr. Yani 1000 geceden daha hayırlı. Şimdi size birisi gelse ve dese ki kardeşim sana bir şey izah edeceğim ve bu senin ömründen daha kıymetli. Hepimiz bir saniye der, bütün dikkatimizi oraya kesiliriz. Çünkü bir ömür hepimizin yaşadığı 1000 ay takriben 80 yıla tekabül ediyor. Rabbimiz şunu diyor: ey insanlık, ey insanlar dikkat edin. Ramazan-ı Şerif'in hediyelerinin farkında olun. Ve o geceleri sizler için birer hediye mesabesinde verdim ki onları güzel ve kıymetli bir şekilde değerlendirin. Kur'an indiği için bir gece 1000 aydan daha hayırlı bir hale geldi. Peki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam son peygamber. Kendisi ülül azm peygamberlerden, yani peygamberlerin en büyüklerinden. Peki Kur'an-ı Kerim'in indiği Nur Dağı, Baktığınızda dağlar arasında en meşhur olanı, bugün Hira mağarasını, Nur Dağı'nı bilmeyenlerimiz yok. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in ilk kelimeleri Cebrail Aleyhisselam vesilesiyle Peygamber Efendimiz'e o mekanda verildi. Umre'ye ve hacca gidenlerimiz de orayı ziyaret eder. Devam ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'in indiği şehir olan Mekke, Ümmül Kura olarak Kur'an-ı Kerim'de ifade edilmiştir. Yani şehirlerin anası, şehirlerin efendisi. Efendimiz Aleyhisselam da yine hadis-i şeriflerinde buyurur ki Ramazan ayların efendisidir. Çünkü içerisinde Kur'an-ı Kerim inmiştir, nazil olmuştur. Biz Muhammed ümmeti, Kur'an-ı Kerim'in muhatabı olan ümmet, Kur'an-ı Kerim'de en hayırlı ümmet olarak ifade edilmiştir. Çünkü biz Kur'an'ın muhatabıyız. Devam ediyoruz. Aslında burada hepinizin dikkatini ve dersimizin, bölümümüzün mesajı olarak aktarmak istediğim noktaya geldik. Ramazan-ı Şerif ki Kur'an ayı dedik. Gelin bu ayda Kur'an-ı Kerim ayetlerini ezberleyerek o en hayırlı ümmet olma yolunda adım adım ilerleyelim. Mesajımız şudur ki, her dokunduğu, her bulunduğu ortamı mübarek kılan ve şereflendiren Kur'an, insan tarafından ezberlendiğinde de o insanı yaratılmışların en hayırlısı pozisyonuna getirecektir. Matematiği tekrar aktarmak istiyorum. Eğer biz Kur'an-ı Kerim'den ezber yaparak onu hayatımıza geçirir ve hayatımızı o noktada dizayn edersek, Kur'an'ın ifadesiyle kuntum hayra ümmetin uhricet linnâs, İnsanlar arasında çıkartılmış en hayırlı ümmet olacağız. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'i hakkıyla takip edebilen, ona ittiba edebilenlerden eylesin bizleri. Ve şöyle neticeye doğru varmak istiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurur. Yukalu li sahibil Kur'an. Kıyamet gününde Kur'an'ı ezberlemiş olan kişiye şöyle nida edilir, şöyle seslenilir. İkra vertak ve rattil. Kema kunte turattil fid dünya ve inne menzileteke indi ahiri ayetin tekra'uha. Ey Kur'an sahibi, oku, tilavet et. Tıpkı dünyada tilavet ettiğin gibi ve senin varacağın son nokta, yani ahiretteki makamın o son nokta okuduğun son ayete kadardır. Dikkat edin. Bir hafızı düşünün. Fatiha'dan Kul e'udhu bi rabbin nas diye başlayan Nas suresine kadar ezberleyen 6000 küsür ayeti ezberlemiş birini düşünün. Hesap bitti, mizan bitti.
Artık herkesin tartısı belli ama Kur'an'ı ezberleyenlere şöyle sesleniyor. Dünyada tilavet ettiğiniz gibi bugün okuyun, her okuduğunuz ayeti kerimede makamınız yükselsin. Bu fırsatı ancak ve ancak Kur'an'dan gafil olanlar kaybeder. Ve bu fırsatı ancak ve ancak Kur'an-ı Kerim'e kendisini adayan o güzide Müslümanlar o fırsatı yakalar. Onlardan olalım. Ramazan-ı Şerif bizler için kaçınılmaz, kaçırılmaz bir fırsat. Gelin bu Ramazan'da, Kur'an-ı Kerim ayı olan bu Ramazan-ı Şerif'te ezberlerimizi arttıralım. Okuduklarımızı anlamaya gayret edelim ki Kur'an'ın o güzelliği hayatımıza dokunsun. İşte mesajın var kardeşim. Bu Ramazan'da Kur'an-ı Kerim'den ezberlerini arttır. Kıymetli büyüğüm, o mukabelede ezberlediğimiz surelere bir göz atıp anlamına da tefsirine de bakalım ki Kur'an bizleri de yüceltsin ve mübarek kılsın. Allah'ım söylediklerimizden ibret alabilmeyi, evvela yaşayabilmeyi, ardından hayatımıza geçirebilmeyi nasip eylesin. Bu bölümümüzün de burada sonuna gelmiş oluyoruz. Kıymetli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.